Herkese merhabalar. Yaşını başını almış koca koca arkadaşlarımız, abilerimiz, büyüklerimiz like ister de ben neden istemeyeyim? O yüzden videoyu başlar başlamaz hemen bir like'larımızı atalım arkadaşlar. Yani bu kadar tutturmaya, bu kadar az izlenme, bir on bin yapalım şu videoyu bari ya. Bakın yirmi bin, otuz bin demiyorum. Evet, dün çok sordunuz. E, gram altın, gram gümüş, işte dolarda çıkışla ilgili ne yapabiliriz, öngörümüz nedir, vakit kaybı vesaire. E, dolar, euro, döviz para birimleriyle alakalı dün bazı şeyler söyledik. Merkez Bankası faiz kararı ile alakalı. E, dolarda söylediklerimiz belli zaten. Şimdi arkadaşlar bir kurları verelim. Ne oluyor, ne bitiyor? Dolarda hafif bir hareketlilik var. Bunların sebepleri neler? Bunlara bir bakalım. Bunlara baktıktan sonra da yorumumuzu yapalım. Hemen gram altına geçelim. Çünkü çok soruyorsunuz. Kıymetli kardeşlerim, arkadaşlarım var. Gram gümüş. Şimdi sekiz lira otuz iki kuruş. Saat arkadaşlar on dört. Malum biliyorsunuz bu hafta Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararı beklentisinde benim beklentim nötr, sabitte kalacağı yönünde. Sabitte kalacak bir Merkez Bankası faiz kararıyla da doların ilk hareketinin dokuz lira olacağını şimdiden söylüyorum, öngörüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ee, piyasalar aşırı derecede Merkez Bankası'nı sıkıştırıyor. Dün enflasyon verisi e, beklentilerin biraz daha üstünde geldi. Tabii realde bizim yaşadığımız enflasyonları biz resmi rakamlara göre hareket etmemiz lazım. Yoksa benim enflasyonum yüzde otuz yedi. Şimdi beklenen enflasyon rakamlarının bir miktar üstünde gelmesi, Merkez Bankası Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamalar enflasyonun artarak devam edeceği yönünde bende bir algı oluşturdu. Dolayısıyla faiz indirme konusunda tamamen e, sıfırlandı gibi bir şey benim gözümde. E, yurt dışı baskılardan dolayı faiz arttırma yönünde ciddi baskılar var. E, dolar kurunu tetikleyen hareket de sekiz otuzun üstüne attı. Bir ara dün sekiz yirmi beşlere kadar geri çekilmişti. E, sekiz otuzun şu anda civarlarında gezmesinin temel sebebi de ne demiştik? Merkez Bankası politika faiz kararına kadar sıkıştırmalar olacak. Dolar kuru sekiz otuz sekiz kırk bandında dalgalanacak. Aynen de öyle oluyor. sekiz otuzun üstünde gireceğiz biz büyük ihtimalle Merkez Bankası politika faiz kararına kadar. Ben burada sabitte bekliyorum. Dün söylediğimi aynı şekilde tekrar edeyim. Burayı da gram altına sokalım arkadaşlar. Ons tarafında bakın burada on yıllık A B D tahvil faizleri bir nokta altmış ikiye çıktı. bin beş yüz seksen, bin beş yüz yetmiş. Dün bin yedi yüz doksan beş hareketini yaptığında da bin altı yüzün üstündeydi. Açığa satış demiş olduğumuz olay.
İllallah getirtti, gına getirtti ama bu sürdürülemez. Ben altında yıl içerisinde Temmuz ayında Haziran ayının A B D tarafında gelecek enflasyon üfe tüfesinden dolayı iki bin yüz iki bin iki yüz dolara geleceğini, gümüşün de kırk doları vuracağını inancım tam. Bu benim öngörümdür. Tutar tutmaz ama ben altında sert yükseliş bekliyorum. Bir aylık ortalamada da seksen beş doksan dolarlık bir yükseliş vardı. Bugünkü düşüşü dahil etsek dahi yüz doların üstünde bir çıkış var. Bunu da ons tarafında belirteyim. Ons altın tarafında. Dolar sekiz otuz iki, euro on lira. Gram altın an itibariyle dört yüz yetmiş yedi seksen bandında dalgalanıyor. Banka endeksi bin yüz on dört. Banka endekslerinde çıkış azami hızla devam ediyor. sekiz Ocak haftasından bugüne kadar da altı yüz birim puan banka endekslerinde düşüş var. Bu yabancılarda çıkışın devam ettiğini işaret ediyor. Yani politika faizini on dokuz iken dedik dolar sekiz lira olur. İlk hareket yedi yirmi, yedi altmış, yedi yetmiş. Ben oralara bakıyorum. Ondan sonra ons altın bin yedi yüz seksen iki dolar an itibariyle, ons gümüş yirmi altı dolar sekiz yüz, yirmi yedi dolar diyelim biz ona. yirmi altı dolar seksen beş sent. Gram gümüş yedi lira on beş kuruş. Bal gibi alınır dedik. beş liradan beri söyledik. En sonunda yedi liradan alınır dedik. Şu dakikadan sonra ben alınır satılır bir kere, yani almakla ilgili bir yorum yapmayacağım. Para kazandırmam lazım diyorum arkadaşlar. Ee, işte altı doksan iken söyledik. Seviye verdik. sekize kadar getirdik. En son sekiz lira on altı kuruştu ben alınır dedim. Sonra sekiz lira yirmi altı kuruştu gene alınır dedim. Tamam. Şimdi bu seviyelerde dolar alınır mı satılır mı Merkez Bankası'nın kararına göre hareket edeceğiz. Rasyonel düşüneceğiz. Şimdi herkes faizlerin sabitte duracağını bekliyor. Bunu ben iki aydır söylüyorum. iki aydır tutturuyorum. Ters bir mantık yapalım. Faizlerde bir miktar yükseliş olursa gram altın tarafında ne yapacağız? on yıllık A B D tahvil faizlerindeki bu artıştan dolayı faiz arttığında benden kimse video çekmemi beklemesin. Anında ons tarafında değil de e, gram T L tarafında yatırım tavsiyesi vermeden aynı dolarda, euroda, sterlinde dediğim gibi sekiz liraya kadar bir hafif geri çekilme olur. Dolarda sekiz lira yedi doksan dokuz seviyelerine, yani sekizin altına o zaman düşer. yetmiş beş baz puan üzeri bir faiz artışı olduğunda duyar duymaz kimseden video video değil, benden de yatırım tavsiyesi değil, anında satış yap kardeşim. Çünkü o faiz arttığında altı süslenir. Altında aynen şöyle yazılar yazar. Enflasyonla birebir mücadelemiz devam ediyor. Bu mücadelenin devam etmesinden dolayı bizim şu anda yapacağımız şey en güçlü silahın faiz olduğunu biliyoruz ve faizleri bu sebepten dolayı arttırdık dediği anda dolarda ciddi düşüş olur. yedi doksan, yedi doksan beş, sekiz, yedi doksan dokuz bu seviyelere kadar geri çekilir. Orada otuz kuruş e, ne olur? Biz çıkış yaptığımızda da sekiz on beş, sekiz yirmili seviyelerden çıkabiliriz hızlı davranırsak. O yüzden internetin iyi çeken bir yerde Tetikte bekleyelim. Gram altın içinde kesin, kesinlikle söylüyorum. Çünkü ons tarafında tahvil faizlerinde ciddi yükseliş var. Bakın A B D bir nokta altmış ikiye çıktı dünkü seviyelerinde ama dolar endeksi yükseliyor. Onu da söyleyeceğim. Fransa sıfır nokta yüz elli yedi artıda. Yani piyasa zorlaması. Piyasa zorlaması nedir? Eksi sekiz yüzden artıya geçmiş kardeşim. Fransa'dan beni izleyen varsa hayat pahalılığını bana buradan yazsın. Bizimki kadar değildir ama onlar da etkilenecekler. Almanya eksi binlerden bin yüzlerden e, iki yüzün altına düştü. Sıfıra doğru gidiyor. Almanya'da yazıyorsunuz, Fransa ve Almanya'da emekli askerler, generaller, e, rütbeliler, bu insanların işte muhtırası vesaire konuları diyorsun. İşte bunlarla çok alakalı. Çünkü insanların alım gücü orada da düşüyor. Ha burayla kıyasladığınızda çok az düşüyor ama orada sistemde algı farklı ilerliyor. Dolar endeksi doksan bir üç yüz iki, euro dolar paritesi bir nokta yirmi, bir yirmi dört oldu, bir yirmi üç oldu. Bakın şimdi bir yirmide. Şimdi de dolar güçleniyor. Dolar güçlendiği zaman ne oluyor? A B D tahvil faizleri yükseliyor. A B D tahvil faizleri yükseldiği zaman da hemen ons tarafında on dolar geri çekilme ama aylık ortalamada doksan dolardı yüz on dolara çıktı. Siz de rakamlardan bakabilirsiniz. Ons da yön yukarı. Ondan sonra banka endeksini verdik. Gümüşü söyledik. Gram altını dedik. Gram gümüşü dedik. yedi on beş gram gümüş. Frank. İsviçre frangı dokuz lira on iki kuruş. Kanada doları düzenli olarak söylüyorum. İlk faiz artırmasını beklediğim Merkez Bankası'dır. An itibariyle altı yetmiş altı, altı ellilerden de alınır demiştik yatırım tavsiyesi olmadan. Tahvil faizleri vesaireleri söyledik. Dolar endeksi, euro dolar pariteyi de söyledik. Sizi dolarla kandırıp euro ile vuracaklar. Takılmayın bu işlere. Birini birbirinden change etmeyin. Sterlin dahil, İsviçre frangı, Kanada doları da daha güzel kardeşlerim. Bunun dışında biz şimdi hemen konumuza gelelim. Bu hafta çok soruyorsunuz. Çok basit bir şey söylüyorum size. Biz müneccim değiliz. Yarın ne olacağını bilemeyiz. Ama şunu bilebiliriz. Merkez Bankası faiz arttırdığında altında da süslü bir metin olursa dolar sekiz liranın altına o zaman düşer. Tekraren söylüyorum. Benim beklentim faizlerin sabitle duracağı yönündedir. Ama bizim Merkez Bankamız piyasaları genellikle terse çok düşürdü ve böyle bir şok faiz artışı olabilir. Rezervler çok eksidi. Beklentim bu yönde değildir ama olursa benden kimse video beklemesin. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. İsteyen alır, isteyen satar. Gram altın, gram gümüş, dolar, euro, sterlin anında çıkın kardeşim. sıfır elli, sıfır yetmiş beşte bile çıkın. Sabitte durursa zaten bekliyoruz. Faizler indirilirse lay lay lom yapıyoruz. O zaman ne oluyor? Dolar hemen dokuz liranın üstüne çıkıyor yarın itibariyle. dokuzu görür. sekiz seksen, sekiz doksan görür. sekiz altmış dört, sekiz elli dört aşılır.
Zaten dün sekiz yirmi beş sekiz yirmi altıya geri çekildikten sonra bu sabah itibariyle burada on kuruş diyoruz ama bu on kuruşluk sert hareketin temelde sebebine prensipsel gerek. Yurt dışı bağlantılı ciddi bir faiz arttır baskısı var. Makaleler ağır geliyor. Yurt dışı basında ağır yazılar çıkıyor. Merkez Bankası'nın üstündeki baskı da bu sebepten dolayı artıyor. Faizlerde artma ihtimali yüzde yirmidir. Sabitle durma ihtimali yüzde seksendir. Faizleri aşağı çekme ihtimali benim nazarımda sıfırdır. Her halükarda bu döviz kuru faizler bir miktar art-, arttırıldığı anda sekizli seviyelere gelecek. Orada yirmi kuruş, on beş kuruş, sekiz on beşten denk getirir satarsan yedi doksandan gene toplayabilirsin. Çünkü bizde şöyle bir sıkıntı var. Faizlerin art-, arttırılması başlı başına tek bir çözüm değil. Çünkü emtialar A'dan Z'ye, gıda anlamında mısırdan un, aklınıza gelebilecek yediğiniz, içtiğiniz her şey döviz bazlı Türkiye'ye giriyor. İthalat yoluyla giriyor. Gübre dahil. Bunları fiyatları emtia bazında dolara bağlı, aynı altın gibi, gümüş gibi ve bunların fiyatları Amerikan dolar endeksiymiş, A B D on yıllık tahvil faiziymiş, önemli değil. Orada düşse de adam doların alım gücü düştüğü için yurt dışında üstüne zam olarak yansıtıyor. Kimse keriz değil. yüz dolara sattığını yüz yirmi dolara satıyor. Rusya kota koyuyor, Ukrayna kota koyuyor, un fiyatları artacak, ayçiçek yağlarının fiyatları da artmayı üzülerek söylüyorum, devam edecek. otuz lirayken alın demiştim size. Şimdi beş litre ayçiçek yağı ne kadar oradan yazıyorsunuz. Yapılacak işlem bu kadar basit. Amerikan piyasaları karma karışık. Fed'in üstündeki baskılar son derece yüksek. A B D Başkanı Joe Biden'ın üç trilyon dolar ve üzeri bir parasal genişlemeyi de her an onaylama ihtimalinden dolayı ons fiyatları küçük küçük haberlerle besleniyor. Piyasalar faiz yoluyla merkez bankalarına faiz arttırma yönünde baskıya alıyor. Temmuz ayında ons tarafında altın ve gümüşle ilgili beklediğimiz şok fiyatları gelmesi zaten kaçınılmaz. Doların varsa zaten bu faizler artacağı için astronomik seviyeleri içeride T L ile gelecek. Dengelemek için çok sert faiz artışları lazım. Zaten dünyada en yüksek faiz veren Merkez Bankasıyız. İçeride ekonominin durumu ortada. Ben bir yorum yapmıyorum ekonomiyle ilgili. Ben, ben de görüyorum, siz de görüyorsunuz. Markette görüyorsunuz, manavda, pazarda, her şeyde görüyorsunuz. Yani arkadaşlar faizlerle hayat pahalılığının düşürülmesi eskide kaldı. Emtia fiyatlarının artması, o faiz artışından gelen bir miktar swap yoluyla gelen dövizin, içeriye ithalat yoluyla gelen gıda, sanayi, tüm aklınıza gelebilecek emtialardan fiyatların artmasından dolayı da ister istemez fiyatlar gene yükseliyor. Yurt dışından Faizle borç para geldiğinde bir şeyi talep etmek için dışarıya gelip döviz çıkartmak zorunda kalıyoruz. Buna sanayi ekleyin, gıda ekleyin, A'dan Z'ye her şey ekleyin. Dolayısıyla doların yükselişi engellenemez ve sadece süresi bir miktar kısaltılır. Altın ve gümüşle ilgili gram tarafında olanlarda faiz arttırıldığı anda saniyelerle yarışsın, hemen gramdan çıksın. Her halükarda bir miktar geri çekilme olur. Onsta bin sekiz yüz dolar kırılsaydı bu sefer de gene kırılmadı, belki farklı konuşurdum. Çünkü altın, gümüşle döviz, dolar, euro farklı şeyler. İçeride gram T L'yi sadece dolarla değil aynı zamanda onsla ölçüyoruz. Ons tarafında bir dik duruş var. bin yedi yüz yetmişli seviyelerin altı gelmiyor. Sürekli kademeli aylık ortalamada, haftalık ortalamada yukarı yönlü hareket ediyor. Ama şimdi bu veriler gelecek, daha sekiz gün var, on gün var. İşte on ikisinde A B D'de gelecek enflasyon rakamları şudur budur, F E D başkanlarının tutanakları, bir haftadan fazla zamanımız var. O sebeptir ki faizler arttırıldığı anda hemen çıkış yapıyoruz. Gram tarafında, T L tarafında altın, gümüş, platin, dolar, euro vesaire yatırım tavsiyesi olmadan hiçbirisi yatırım tavsiyesi, çıkış yapıyoruz. Kenara çekiliyoruz. sekiz otuzdan satamazsak sekiz on beşten çıkıyoruz. Faiz artarsa, faiz artmazsa tak sekiz altmış, sekiz yetmiş. Yarın sizin dediğiniz gibi faizler düşürüldüğü anda da dokuz, dokuz on beş, dokuz yirmi, on bunlar gelir. E bunların gelmemesi için de zaten döviz kıtlığı var. Faizi indiremezler. Faizleri sabitte tutarlarsa da zaten sekiz altmış, sekiz yetmiş arkasından dokuz hemen gelir diyorum. Arkadaşlar beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beni sosyal mecralarınızdan paylaşmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Benim yüzüm biraz gülüyor ama bunun maddi anlamda işlerin güçlerin açılmasıyla alakalı değil, öngörülerimin gerçekleşmesi kaynaklı. Belli oranda belli yerlere getirdik, belli oranda belli yerlerde seviyeler verdik, kazandırdık. Şimdi de en düşük ihtimalde faizlerin arttırılma ihtimali yüzde yirmi, bunu lütfen göz ardı etmeyelim. Beklentimiz sabitte durması ama oldu da böyle bir şey oldu. Benim video çekip atacağım yarım saat zaman alır. İnternet hızı ülkede belli. Orada da on beş kuruş daha aşağı düşer. Gerek yok. Faizler arttırıldı, arttırıldığında T L tarafında bir dolar, euro, sterlin, frank, gram altın, gram gümüş şak satış yapıyoruz. Ons tarafında sert yükselişli olması için beş altı gün zamanımız var. Faiz kararından sonra dört gün falan bir vaktimiz olacak. O arada belki gram tarafında girebiliriz. Faiz artarsa dolarda beklemeye devam ederiz. Sabitte kaldı bir sıkıntı yok. Kendinize çok iyi bakın.